Bugün dünyayı ve ülkemizi çok yakından ilgilendiren gıda arzı güvenliğini konuşacağız.
Yılın başında hepimizi yasa boğan deprem felaketinde ebediyete intikal eden vatandaşlarımızı burada bir kez daha rahmetle anmak isterim. Neden bizi tercih ediyor sorusunu tüketici, tüketici olarak bizler de rahatlıkla cevaplayabiliyoruz. Güvenilir, kaliteli, uygun fiyatlı bulduğumuz yer alışveriş tercihimizi belirliyor, nokta. Bu yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutladığımız, gelecek yüzyılımızı planladığımız çok önemli bir yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gelecek yüzyılımızı planlarken daha güçlü bir ülke ekonomisi için çözümün daha planlı üretmekte ve daha gelişmiş bir tedarik zincirinde yattığına inanıyoruz. Kongremizde yüzde yüz perakende temamızla daha güçlü bir ülke ekonomisi için çözüm perakende diyoruz. Bu nedenle kongremizde perakende ve geriye dönük tüm tedarik zincirimizin ana konularına odaklanacak verimli gelişimin yollarını arayacağız.
Sağ olsunlar Gıda Perakendecileri Derneği ile birlikte biz Güvenilir Ürün Platformu böyle bir yarışmaya e, soyunduk efendim.
Yakın e, geçmişte çok fazla şokları yaşadık. iki bin yirmide Covid on dokuzda büyük buhrandan bu yana ekonomik olarak en büyük resesyona küresel olarak tanıklık ettik. Burada kırılgan ve başarısız olan devletleri ve piyasa yapılarını görmüş olduk. Aslında bu ilginçti çünkü bir önceki kriz finansal olarak iki bin sekiz iki bin dokuzda gerçekleşmişti. Ve bu kriz döneminde işbirliğiyle aslında bu finansal krizin boyutlarını azaltmak mümkün olmuştu ama on sene sonra e, Covid ile birlikte yaşanan krizde bu kadar başarılı olunmadı. Şimdi hep bir kırılganlıkları ve şokları yaşıyoruz. İşte e, öncelikle A B D ile Çin arasındaki ticaret savaşlarını gördük. Rusya ile Ukrayna arasındaki gelişmeleri gördük. Hafta sonu İsrail ile Filistin arasındaki gelişmeleri gördük. Bu hayatın bir parçası olmuş durumda. Yani biz hep bu tür şokları düzenli veyahut da düzensiz şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Dolayısıyla kendimiz bir şekilde bu şokları hazırlamamız gerekiyor. Yani bütün konuşmalar gıda stratejiktir diye başlıyor. Ben Twitter'da paylaşmıştım, burada da paylaşabilirim. Madem gıda Türkiye için bu kadar stratejik, iyi de stratejimiz ne? Burada bir koordinasyona ihtiyacınız var. Yani bu kadar farklı boyutu bir arada nasıl analiz edeceğiniz kritik. E, kelimeleri kendi raporlarınızda, toplantılarınızda, sunumlarınızda kullanıyorsunuz. Hakikaten sağlıklı, adil, dayanıklı, dirençli ve sürdürülebilir bir gıda sistemine ihtiyaç var. Yereldeki üreticilerin gıda egemenliğine saygı gösterilmesi gerekiyor, değil mi? Yani o zincirin aslında en büyük ve e, kritik, yani hani bir strateji e, e, belirlemiyoruz diyorum. Stratejiye ihtiyaç varsa aslında orası en çok stratejinin geliştirilebileceği yerlerden. Üreticinin gıda egemenliğine saygı göstermeniz, daha sürdürülebilir üretim sistemlerinin geliştirilmesi Sürdürülebilir gıda erişiminin sağlanması için çalışmalar yapılması gerekiyor ve bu politikaların, yine güç kübüne geri döndük, politikaya yakalanma, kurban gitme riskini en aza indirecek politikalara ihtiyaç var.
Profesör Doktor Gökhan Özertan aslında e, çok güzel anlattı, tarif etti. Ben kendi adıma aydınlandım diyebilirim. Şimdi onun bahsettiği e, bu gıda arzı güvenliği başlıklarında olmazsa olmaz dediği kurallardan e, biri planlamaydı, diğeri ölçeklendirme ve bütün bunları denetleyecek bir üst kurum. E, bunun altını çizdi.
Biz tabii gıda enflasyonunu çok konuşuyoruz, birçok konu konuşuyoruz ama bugün bir, sabahki oturumda yapılan e, Nielsen'in araştırması bana göre gerçekten benim bugün öğrendiğim ve aslında biraz da bildiğim ama benim bildiğimi pekiştiren bir e, açıklama oldu. O da tüketici de artık iklim krizinden ciddi olarak endişe duyuyor.
Nihai tüketicinin satın aldığı ürünün esas ana, yani girdi maliyeti baktığınız zaman enerji. Enerjiden kastımız sadece elektrik enerjisi değil tabii. Yani e, üretilen kabın kendisi, kasenin kendisi, üzerindeki etiketler, taşıma hepsi var işin içerisinde. E, Türkiye'de çok fragmente edilmiş bir, yani fragmente bir tarım yapısı var. Ailelerin geçim endişesi çocuklarını e, tarım üzerinde, tarımla devam etme konusunda e, ticari tarafta e, yoğunlaştırmış durumdalar. Yani e, üretici olarak değil de ticaretini yapan taraf olarak geliştirmiş durumdalar. Dolayısıyla üretim tarafı hep ihmal edilebilir bu boyutta kalmış ve yaş ortalaması da, ben ortalamayı temsil ediyorum, elli yedi. Dolayısıyla elli yedi yaş ortalamasıyla tarım sektöründe süreklilik sağlamak bir e, büyük bir e, endişe kaynağı. Sadece banka kredisiyle bunların yapılması mümkünatı yok. E, dolayısıyla e, tarım sektörünün e, bir e, düzenleyici otoriteye ve fakat e, politik e, bağımsızlık mümkün değil ama en azından standartlar oluşturma bakımından bağımsız bir yapısının e, olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok zamanınızı almadan söylemek istiyorum. Yani sorum şu. elli senedir ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Niye yapmıyoruz? Ee, biraz da tarım sektörünün e, bütün suçu üstüne almaması lazım. Üç çeşit kısıt düşünüyorum. Birincisi makroekonomik kısıtlar. Yani tarım sektörünün e, beklenen yatırımların e, olmamasının nedenlerini bunlar açacağım. İkincisi tarım sektörü e, bir e, nasıl diyeyim vekil sosyal politika işlevi görüyor.
Üçüncüsü de aynı zamanda da e, Türkiye'nin e, ev ve barınma e, politikalarının e, kötü etkilerini görüyoruz.
Şimdi bizim e, toplum olarak e, önemli bir e, sıkıntımız e, kolektif planlama. Kolektif planlama. Sabah e, hocamız e, bahsetti. E, işte bir oturuma gitmiş, iki tane rakip markanın markalarını aynı yerde sponsor olarak görünce şaşırdığını söyledi. Halbuki biz e, sektörel kolektif çalışma konusunda e, belki öğreneceğimiz daha çok şey var. Yani Türkiye'de şu anda e, işte ürünlerin e, master datasının ortak bir şekilde yönetilmesi, her kurum şu anda Türkiye'de farklı e, ürün koduyla aynı ürün takip ediyor. E, P and G'nin ürettiği birçok ürün, e, ürünler daha doğrusu hepimizde ayrı bir kodla takip ediliyor ve sistemlerin üreticiyle perakendeci arasında konuşma sistematiği de bir dünya karmaşa var.
Evet.
Bu karmaşayı bizim aslında ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu anlam olan bir şey değil. Bu da aslında sektörel bir, belki devletin inisiye ettiği bir, e, bir ortak master data platformunda e, verilerin yeknesak hale gelip paylaşılması ve tek ürünün bütün Türkiye'de herkesin aynı dilden anlayacağı bir yapıda olması gibi sistemler gerektiriyor.
Büyüme modeli kurarken fark ettik ki tedarik zincirini doğru kuramazsanız büyümeniz imkansız.
Tedarikçi sayımızı azaltmıyoruz, arttırıyoruz. Şu anda Türkiye'de bizim yedi yüz seksen dört tedarikçiden dört yüz elli yedi milyon dolarlık satın alma yapmışız geçen sene. Yani tedarikçi sayımızda, e, aslında bir artış var. E, buradaki riski azaltmak için. Aynı anda da yerliyi arttırıyoruz. Bu yedi yüz seksen dörtten beş yüz yetmişi yerli tedarikçi. O da yerlileştirme de aslında bu global tedarik zincirindeki kırılmalardan dolayı bazı alanlardaki ham madde eksikliğini, ki bunu da Covid'de öğrendik. Çin'den gelen bazı ham maddeler gelmiyor oldu. İşte Eskişehir'de, Gaziantep'te tedarikçi geliştirdik. Hatta sırf bunun için Ar-Ge merkezi kurduk Türkiye'ye. iki bin on sekizde kurmuştuk, onu büyüttük. Tamamen yerleştirme üzerine çalışıyor. Yani bu sağlamlığa, e, ham madde tedariğini çeşitlendirmek, yerleştirmek bizim için önemli bir öncelik.
iki bin on sekizlere kadar üreticilerimizle en az bir yıllık kontratlar yapabiliyorduk. Ama sonrasında gelişmeler nedeniyle biz artık bir yıllık kontrat alamıyoruz. E, hatta kontratlarımızın süresi, e, altı aylara, üç aylara, bazı mal gruplarında iki aylara kadar geriledi.
Bu doğal olarak bizim açımızdan her kontrat döneminde, her ihale döneminde farklı bir alış fiyatı ve doğal olarak farklı bir e, raf fiyatı şeklinde gerçekleşiyor.
Bugün öncelikle ülkenin e, yeterli ürün arzı var mı? Yani tabii bugün e, hem Gökhan Hocam hem Ali Ekber Hocam e, biraz konudan bahsetti ama Türkiye'nin ekilebilir yirmi dört milyon, şu an ekilen yirmi dört milyon hektar bir arazisi var. Ve dört milyon hektar arazimizde şu an e, son on yıllık ortalamada ekilmiyor. Öncelikle kaynaklarımızı en verimli bir şekilde kullanabilirliği ve bu arazilerin de ekilip biçilebilirliğini sağlayabilmemiz gerekiyor.
O E C D raporlarında gıda enflasyonu düşüyorken Türkiye'de gıda fiyatları yukarıya çıkıyor. İki tane e, temel argüman var marketlere. E, temel eleştiri argümanı var. E, bir tarlada bir markette yirmi dediğinizde e, tüketicide aradaki on dokuz liranın market tarafından kazanıldığı hissiyatı veriliyor. Bu doğru değil. Market genellikle on sekiz on dokuzdan alıp yirmiye satıyor. İkincisi de dünyada gıda enflasyonu düşerken neden Türkiye'de yükseliyor? E, bu aslında perakendeci açısından e, alış fiyatının yükselmesiyle ilgili.
Bir kısmında yapısal sorunlar. Yapısal sorunlarımızın başında ne geliyor? Aslında çok fragmente bir yapımız var. Bu fragmente yapının üzerine bir de hem toprak maliyetleri hem de işletme sermayesi gibi sıkıntılar geldikten sonra yatırımcı açısından hani ben bu işe daha modernize etmek istiyorum ve daha büyütmek istiyorum, büyük çaplı ölçekli yapmak istiyorum diyen yatırımcı açısından çok cezbedilen, cazip bir ekonomik model çıkmıyor. Bu yüzden de aslında bizim hem yatırımcılarımız, büyük gruplarımız bu konuya biraz e, mesafeli yaklaşabiliyorlar. Bir üçüncü boyutu da aslında fiyat istikrarını sağlayabilecek önemli etkenlerden bir tanesi e, fiyat görünürlüğünü sağlamak. E, şimdi yaptığımız tüm araştırmalar bu sabah da konuşuldu. Türkiye'deki e, müşteri profili çok fiyat odaklı bir müşteri.
Şimdi genç jenerasyon veya yeni jenerasyon artık işte bir esnek çalışma talebinde. Yani bizim eski insanlarımız gibi işte tam bir memuriyet, sabah geldim akşam çıktım tarzı bir çalışmayı kabul eden bir jenerasyon yok. Burada şunu kastediyorum, işte bazı batılı ülkelerde, işte gelişmiş ülkelerde bu uygulamalar var. Bir çalışan gününün bütün saatlerini neden aynı iş yerinde geçirmek durumunda? Belki çok daha fazla gelir elde edebileceği modeller vardır, iş modelleri vardır. Belki zaten işverenin de ona sekiz saat, on saat ihtiyacı bulunmayabilir. Dolayısıyla biz G P D yönetimi olarak işte çeşitli bakanlıklarla her görüşmemizde bu konuları gündeme getirmeye gayret ediyoruz. Yani Türkiye'de bir saatlik çalışma düzeninin, bir esnek çalışma düzeninin yasal güvenceler altına, düzenlemeler altına artık alınmasının vakti geldi de geçti bile.
Peki.
İş gücüne katılım, yani istihdam oranı Türkiye'de yüzde kırk sekiz Ağustos itibarıyla.
Bu yüzde kırk sekizin ama bir kırılımı var. Yüzde altmış altı erkekler, yüzde otuz iki kadınlar. Şimdi kadınlar istihdama katılamıyor şu anda. Çünkü sekiz saatlik haftada beş güne altı güne yayılmış hani işler bir şekilde e, mevcut aile düzenlerine veya gün içerisinde e, iste, e, yaşamak istedikleri hayata tam uygun değil. Şimdi bunları artırmanın yolu aslında her çalışana günlük e, ne kadar çalışmak istiyorsa üç saat mi beş saat mi hani bu, bu imkanları tanımak. Bu hem her ailenin hem her e, hanenin bir gelire kavuşmasının yolunu açar.
Evet.
Hem de e, işverenin hayatını çok daha fazla kolaylaştırır. İstihdamı kesinlikle artıracaktır. Hani böyle bir uygulama.
Yani işin akışı değişken iş yükü gerektiriyor. Dolayısıyla değişken bir e, iş gücü de bizim sektörümüzün hani teknik açıdan konuşursak da şeyi e, bir ihtiyacı. E, bunda tabii önemli bir şekilde hani hakların kaybedilmesi falan gibi bir karşı argüman var ama kesinlikle böyle bir şey söz konusu. Halbuki esnek çalışmayla bu o kadar dinamik olmayan, daha işe ihtiyaç duyan kesimlerin de e, bu e, iş e, gücüne katılmaları e, mümkün olacak. Yani çok çok e, önemli bir konu.